Merhaba değerli dostlarım. Bugün namazdan bahsetmek istiyorum. Hepimiz aslında hiç ayırt etmeden bu konuyu paylaşmak istedim. Peygamberler de olsun, evliyalar da olsun, ermişler de olsun, hepimizi hiçbir şekilde ayırt etmeden yine aynı şekilde yani şey, o kovulmuşun kalbimize soktuğu vesveseden bahsetmek istiyorum. Bu hepimizin deneyimlediği bir durum. Mesela diyelim namazdayken ilk rekatta hani biz Fatiha suresini okuyoruz ya, Fatiha suresinden önce Euzü Besmele çekiyoruz. İşte eğer e, namazdayken sürekli e, o kovulmuş e, olan size vesvese sokarak sizin namazınızı bozmaya çalışıyorsa, o zaman her rekatta Fatiha'dan önce Euzubillahimineşşeytanirracim çekmeniz e, e, olabilir. E, çünkü bazı kullar çok çabuk e, vesvese, vesvese e, onlara etki ettiği için e, bu sefer e, namazı e, sürekli sürekli bozulduğu için çok çabuk e, e, tekrar bir daha kılmak istediği için zaman uzuyor. O yüzden siz her rekatta iki, dört ya da sekiz ne kadar olursa olsun her rekatta Fatiha'dan önce Euzü Besmele getirin. Euzü Besmele getirdiğimiz zaman o zaman daha çok hafifliyor ve daha net bir şekilde e, namazımızı kılı, kılıyoruz yani. Bunu ben kendi hayatımda deneyimlediğim için sizinle paylaşıyorum. Ayrıca bunu e, gerçekten ermiş ve e, gerçekten e, Allah katında yücelmiş bir e, ermiş dedemden öğrendiğim için e, sizinle paylaşmak istedim.